Aşk beni epey karanlık yerlere götürdü. Ama Los Angeles'tan karanlığı olamaz. Takipçileriniz bir fotoğraf görüp sizi dünyanın zirvesinde sanıyor. Görmedikleri şey bu imaj için ne kadar çabaladığınız. Bir örtünün arkasına saklanıyorsunuz ama neden? Sen doğallaşıyorum diyorsun ama içten içe glutensiz çöreklerin tadını çıkarmıyor. Egonu şişirip aralıklı orucunu bozuyorsun. Adam gibi bir hikaye olsa kitap yerine senaryo yazmanı bağışlayabilirdim. Ama çığır açacak bir şey yazmıyorsun. Kendine aksini söylüyorsun. Ama bu doğru değil. Los Angeles'ın olayı da bu. Kimse kendi gibi davranmıyor.
Selam, siparişini ad alabilir miyim?
Evet, ben miyim?